Evet, sınavda gelebilir güzel bir dikdörtgen sorusu. Bak şu kısmı 5 vermiş, şurayı 7, buraya da x demiş, bize x'i soruyor. Şimdi abi bak şurada bir tane şöyle bir üçgen var değil mi? Karşısına çift çizgi atılmış. Ben şuradan da bir tane çizgi çeksem aşağı doğru benzer bir üçgen çıkabilir mi acaba dedim. Bak şu açıya A diyelim. Buraya B diyelim. Şimdi A artı B kaç derece yapıyor? 90 yapıyor değil mi? Burada bir 90 var ya arkadaşlar. Bir tane daha 90 lazım ki şuranın 180 olması için. O zaman buraya ne kalır? A kalır değil mi? Sonra devam ediyorum. Burada 90 var. Şuraya B dersem bak şöyle B, A 90, B, A 90. Aslında iki üçgen birbirinin benzeri değil mi? Ve hatta benzerlik oranını araştırıyorum. Her ikisinde 90'ın karşısı birbirinin aynısı değil mi? O zaman birebir bir benzerlik var. Yani şurası 5 ya. Bak getiriyorum şunu buraya taşıdım 5. A'nın karşısı 5 ise buradaki A'nın karşısı da 5 yapar. Ve hatta bize şu kısmı bak şurayı ne vermiş? 7 vermiş değil mi? Buraya ne kalır? 2. Bak B'nin karşısı 2 ise buradaki B'nin karşısı da birebir olduğu için aynı şekilde 2 yapar. Ayrıca buranın tamamı kaç abi? Şurada bak 5 değil mi? X'e ne kalır? 3.